Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Düzce için sarı kod uyarısının verilmesinin ardından iki gündür aralıklarla il genelinde yağmur yağdı. Sabah saatlerinde etkisini arttıran sağanak yağmurda üç saatte metrekareye otuz beş nokta dokuz kilogram yağış düştü. Yağmur nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Koronavirüs sebebiyle uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında caddeler boş kalırken marketlere alışveriş yapmaya gidenler yağışa karşı önlemlerini alarak sokağa çıktı. Öte yandan Düzce'nin Yığılca ilçesi Türkiye'de en çok yağış alan yerlerden birisi oldu. Meteoroloji Düzce Bölge Müdürlüğü ise Düzce'de herhangi bir olumsuzluk ile karşılaşılmaması adına yağışları an be an takip ediyor.